Mert Mekatronik kanalına hoş geldiniz. Bizi farklı yerlerden takip edin. Merhabalar efendim. Python programlamanın otuz dokuzuncu dersine hoş geldiniz. Bu derse Y G S F üç olarak bazı fonksiyon veya sınıfları anlatmaya devam edeceğiz. Bunlar zip sınıfı, enumerate sınıfı, filter sınıfı, all ve any fonksiyonu, len fonksiyonu olacaktır. Bunlarla birlikte Y G S F serisinin sonuna geleceğiz. Y G S F serisinde bahsettiğimiz üzere aslında bunları kendiniz de kodlayarak yapabilirsiniz. Hazırsak hızlı bir şekilde işlemeye başlayalım. Zip gömülü bir Python sınıfıdır. Parametre olarak belirsiz iterable objeler alır. Görevi iterable objenin sahip olduğu indeks numaralarıyla eşleştirerek eşleşen yapıları tuple objesi olarak zip objesi şeklinde döndürür. Hemen basit bir örnek yaparak anlayalım. Örneğin öğrenci notları adlı bir list objemiz var. Bir de öğrenciler adlı bir list objemiz var. Burada Mert'in sahip olduğu not seksen, Ela'nın sahip olduğu not yetmiş, Tolga'nın sahip olduğu not elli şeklinde gidiyor. Yani her indekste, örneğin sıfırıncı indeksteki öğrencinin notu öğrenci notlarındaki sıfırıncı indekse eşit olsun ve örneğin birinci indeksteki Ela'nın notu öğrenci notlarındaki birinci indeksteki nota eşit olsun. Yani bu şekilde sahip oldukları indeks numaraları sahip olduğu öğrenci notuna eşit. Fakat ben bu yapıyı bir arada tutmak istiyorum. İşte örneğin bir list objesi şeklinde, daha sonra list objesinin içerisinde bir tuple'lar ekleyerek işte Mert'in seksene ait olduğunu, Ela'nın yetmişe ait olduğunu bir arada tutmak istiyorum. Bunun için ne yapabilirim? Bunun için şöyle bir kod yazabilirim. Derim ki işte bir fonksiyon tanımlayalım. Fonksiyon öğrencileri birleştir olsun. Daha sonra notlar ve öğrenciler diyelim. Daha sonra for i in range derim. Len öğrenciler, çünkü öğrencilerin ve notların uzunluğu aynı olacak. Ve daha sonra şöyle bir yeni değer tutalım. İsmine toplam diyelim. Ve toplam bir boş liste oluşsun. Daha sonra toplam nokta append diyerek notlar i, öğrenciler i şeklinde buraya eklesin ve daha sonra return toplam diyerek buradaki yapıyı döndürsün. Print diyorum. Öğrencileri birleştir diyorum. Daha sonra öğrenci notları ve öğrenciler adlı değişkeni buraya yolluyorum ve programı çalışıyorum. Tabi burada öğrencileri birleştir adlı yapıda append iki tane değer alıyor. Burada bir yanlışımız var. Buna bir tuple şeklinde eklemem gerekiyor. Ve programı tekrardan çalıştığım zaman gördüğünüz gibi işte Mert'in sahip olduğu değer seksen, Ela'nın yetmiş, Tolga'nın bu şekilde devam ediyor. Ben bunun için ne yaptım? Bir kod yazdım. Fakat ben bunu zip fonksiyonu ile, daha doğrusu zip sınıfı ile türettiğim objeyi list objesine çevirirsem bu yaptığım işlemin aynısını yapmış olacağım. Yani tekrardan bir kod yazmamış olacağım. Bunun için de tek yapmam gereken şey, bakın şu print'i de silelim. Print diyorum. Zip. Birinci iterable objemi gönderiyorum. Daha sonra ikinci iterable objemi gönderiyorum ve programı çalıştırıyorum. Bunu yaptığım zaman zip sınıfı bana bir zip objesi döndürdü. Bu zip objesi her indeks ve indeksin karşısına sahip olduğu değeri bir tuple şeklinde tutuyor ve bu bir zip objesi. Ben bu zip objesi bir iterable obje olduğu için list objesini çevirebilirim.
Liste objesini çevirdiğim zaman istediğim elemanları bu şekilde görmüş oluyorum. Gördüğünüz gibi öğrencinin ismi ve sahip olduğu sayı, öğrencinin ismi ve sahip olduğu not şeklinde alabiliyorum. Yani zip fonksiyonu bu şekilde bir arada tutuyor. Ve aynı zamanda işte öğrencinin yaşı da olsaydı burada mesela öğrenci yaşı seksen tane yaş girmem gerekiyor. İşte yirmi, yirmi bir şeklinde rastgele değerler giriyorum. Ve ben bu öğrenci yaşını da zip yapmak istiyorum diyelim. Programı tekrardan çalıştığım zaman bakın öğrencinin sahip olduğu isim, not ve yaşları da bir araya getirmiş oldum. Yani bu şekilde zip haline getirip bir obje, bir liste objesi şeklinde toparlayabiliyoruz. Bu şekilde ne yaptık? İşimizi kolaylaştırmış olduk. Bir diğer yararlı sınıfımız enumerate sınıfı. Enumerate sınıfı iki parametre alır. İlk parametre iterable obje, ikinci parametre ise bir integer objesidir. Enumerate ile sahip olunan iterable objeleri numaralandırabiliriz. Eğer ikinci parametreye değer girmezsek default olarak sıfırdan başlayarak elemanları eşleştirir. Bunun sonucunda indekslenmiş tuple'lara sahip bir liste objesi olur. Hemen basit bir örnek yaparak anlayalım. Örneğin elimizde böyle bir öğrenci listesi var. Ben bunları enumerate ile indekslersem print diyorum. Enumerate. Daha sonra parametre olarak buraya öğrenci listesini gönderiyorum. Ve programı çalıştığım zaman karşıma bir enumerate objesi geliyor. Bu enumerate objesi bir iterable objedir. Bu iterable objeyi list objesini çevirirsem ve programı çalıştırırsam gördüğünüz gibi karşıma Mahmut sıfır, Kemal bir, Melis iki şeklinde buradaki tuple'lara indekslenmiş oluyorum. Ve daha sonra buradaki parametre olarak bir değer girersem, mesela bir değerini girersem artık birden başlayarak indekslemiş oluyorum. Bu şekilde sıralı listelerimizdeki elemanlara bir sayı değer ataması yapmak istiyorsak enumerate kullanarak hızlı bir şekilde yapabiliriz. Tabii ki şu da var. İlla enumerate kullanmak zorunda mıyız? Yani enumerate diye bir şey bilmeseydik yapamaz mıydık? Çok rahat yapabilirdik. Yine hızlı bir şekilde. Yani nasıl yapardık? Mesela for öğrenci in, öğrenci listesi diyelim. Ve şurada bir tane liste objesi yapalım. Ve daha sonra yapmam gereken tek şey bir tane de sayaç koymak. Bu sayaç değerini dışarıdan değiştirebiliriz. Hatta bununla bir fonksiyon da yapabiliriz. Aynı enumerate gibi. Benzer işler diyelim. Ve birinci değerimizi bir iterable objesi alsın. İkinci değerimizi ise bir sayı alsın. Ve daha sonra for i in iter diyelim. Buraya bir liste oluşturalım. Bu liste bir boş liste olsun. Daha sonra liste nokta append diyerek ne yapıyoruz? Bir tuple göndermemiz lazım. Buradaki tuple'ımız işte sayımız birden başlıyorsa işte sayı, buraya da sayı diyelim. Sayı adlı değişkene sayıyı atayalım. Bir de iterable objesinin elemanını ekleyerek her döngü e, sonunda buradaki sayı değerini bir ekleyelim. Ve daha sonra return liste diyelim. Daha sonra print benzer işler diyerek örneğin buraya öğrenci listesini koyup daha sonra sayımıza da on değerini verelim ve programı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi on, on bir, on iki şeklinde gidiyor. Hiçbir şeye değer girmeseydim ve sayıyı örneğin default olarak buradaki sıfıra eşitleseydim ve programı çalıştırsaydım yine aynı şekilde enumerate objesi gibi bir yapı döndürmüş oldum. Yani gördüğünüz gibi Kendimize bunu kodlayabilirdik. Fakat enumerate'i bilirsek bunu yazmamıza gerek kalmayacak. Aynı zamanda enumerate bir iterable obje fakat generatör bir obje. Bu ne anlama geliyor ileride göreceğiz. Yani verimiz çok fazla olduğunu düşünürsek istediğimiz zaman çağırıp bir sonraki veriye ulaşabiliyoruz. Bu yüzden enumerate'in daha farklı bir mantığı var ama bu şekilde ne yaptık? Yüzeysel olarak örneğini gördük. Ve ne yaptık? Enumerate mantığını anlamış olduk. Bir diğer yerde sınıfımız filter sınıfı. Filter adından da çıkartabileceğimiz üzere iterable objeye filtreleme işlemi yapar. Bunu da her elemanı tek tek gezerek eleman için eğer fonksiyon none ya da false yerine eşit değilse filtreleme işlemi başı olarak görerek elemanı filtre objesine ekler. Aksi takdirde elemanı eklemez. Hemen basit bir örnek yaparak anlayalım. Bu örneğimizde Python'da gömülü olan modüllerden R E yani Regular Expressions kütüphanesini ekledim. Bu kütüphane sayesinde gönderdiğim string objesinin yapısını kontrol ediyorum. Bu kontrol etme yapısında bu string objemde başlangıcında büyük harflerle A ya da Z içeriyorsa bu bunun döndürücü değer bir Regular Expressions objesi olacak ve bu obje eğer döndüğü zaman, ki Python'da hatırlarsanız sıfır haricinde herhangi her şey bir doğruluk değerine sahipti. Bu bir şekilde dönerse demek ki bu yazım benim evet büyük harfle sadece A ile Z ile başlıyor. Diğerleri zaten önemli değil. Bu şekilde bir yapı kurmuş oldum. Ve bu fonksiyon sayesinde ben artık gönderdiğim yazıları kontrol ederek istediğim şekilde iterable objemi düzenleyebilirim. Örnek bakımından şöyle bir yapı kuruyorum. Öncelikle bir filter sınıfından bir obje türeteceğim. İlk olarak benden bir fonksiyon istiyor. Bu tabii ki bir fonksiyon objesi. Ben buraya bir fonksiyonumu obje şeklinde buraya gönderiyorum. Daha sonra benden bir iterable obje bekliyor. Bakın ben buraya örneğin rastgele bir yazılar giriyorum mesela. Mert kırk beş diyorum. Ondan sonra bir sayıyla başlayan bir yapı kuruyorum. İşte elli yedi Ali diyorum. Ve daha sonra şöyle bir rastgele bir şey yapıyorum. Çeşitli yapılar kuruyorum. İşte bir Merve diyorum. İşte böyle rastgele değerler girelim. Bir tane daha düzgün bir tane girelim. Evet. Şimdi buradaki filter sınıfım sayesinde ben şuradaki iterable objemde şunu kontrol etmiş oldum. Ben dedim ki burada başlangıcı A ile ya da Z ile başlayan büyük harflerle başlayan yapıları ekledim. Bir tane de küçük yazalım şöyle. Tolga diyelim. Buradaki filter objesi ne yapacak? Buradaki stringlere bakacak iterable objesindeki ve başlangıcı büyük harflerle A ya da Z içerenlerden yeni bir iterable obje türetecek. Burada neyi alacak burada? Mert kırk beşi alacak. Bunu almayacak çünkü başlangıcı bir sayıyla başlıyor. Bunu da almayacak çünkü başlangıcı bir yıldızla başlıyor. Bunu da almayacak. Bunu da almayacak. Bunu alacak. O kadar. Yani Mert kırk beş ile Ela'yı alacak ve filtreleyecek. Diğerlerini atacak. Böyle bir şey yaptığım zaman bakın bunu bir print ile yazdırdığım zaman programı çalıştıralım. Bana bir filtre objesi döndürmüş oldu. Filtre objesi de bir iterable obje. Bu iterable objeyi bir list objesine çevirirsek şu şekilde ve programı çalıştırırsak gördüğünüz gibi sadece Mert kırk beş ve Ela'yı aldı ve diğer tüm sahip olduğum yapıları almamış oldu. Bu şekilde bir Filtreleme işlemine tabi tutarak yeni bir list objesi türetmiş oldum. Filter sınıfı bu görevi görüyor. Bu şekilde ne yaptık? Sıfır haricinde dönülen tüm değerleri, sıfır ya da none değeri harici dönen tüm değerleri doğru olarak kabul edip bir iterable objeye eklemiş oluyor. Bir diğer yararlı gömülü sınıf veya fonksiyonlarımızdan olan all ve any fonksiyonu gayet basit. All ve any bir fonksiyon ve bunun sonucunda bir değer döndürüyor. Peki nasıl bir işlemden tabi tutuluyor? All ve any fonksiyonu birer iterable obje alır parametre olarak ve iterable objedeki elemanların hepsi true ise all fonksiyonu true değerini döndürür. Any ise tam tersi. Eğer iterable obje elemanlarındaki hepsi false ise false değerini döndürür. Bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sıfır değeri boş string objesi, yani tırnaklar içerisindeki hiçbir eleman olmayan bir string objesi veya none değeri haricinde Python'da tüm objeler true değerine tekabül eder. Hemen basit örneğimizi anlayalım. Bu örnekte iki tane değişkenimiz bulunmakta. İki tane değişkenimizde ayrı ayrı bir iterable obje tutuyor. Bu iterable obje bir list objesi ve list objesinde çeşitli elemanlar bulunmakta. Şimdi ben burada öncelikle bir all fonksiyonunu kullanacağım. Bu fonksiyon ne yapıyordu? Iterable objesinde eğer tüm değerler true ise true değerini, eğer herhangi değerlerden bir tanesi bile false eşit ise false değerini döndürüyor. Şimdi bunun için şöyle bir deney yapacağız. Bakın, print diyorum, all diyorum ve bu fonksiyona bir iterable objesi gönderiyorum. Örneğin buradaki a'yı gönderiyorum ve programı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi false değerini döndürdü. Bunun sebebi buradaki iterable objede Ceylan, True, Ali, Mert gibi yapılar ki bu string objesi ama doğruluk değeri olarak sıfırdan, none'dan ya da boş string'den farklı olduğu için ne anlamı öyle? Buralar true değerine sahip zaten. Bu zaten kendi başına true değerine sahip. Ve sıfır false değerine sahip olduğu için ne olmuş oldu? Tüm buradaki iterable objenin değeri all fonksiyonu ile ne oldu? False değerine sahip oldu. B değerini gönderdiğim zaman ve programı çalıştığım zaman gördüğünüz gibi B true oldu. Çünkü hepsinde bir değer var ve kendi zaten kendi başına burada true da var zaten. Ne anlama geliyor bu? True'ya sahip oluyor. Peki ben buraya bir boş bir string girseydim. Bakın, programı çalışıyorum. False değerini döndürdü. None girseydim, programı çalışsaydım false değerini döndürdü. Fakat herhangi bir şekilde bir sayı bile girsem buraya true değerini döndürecek. Bu şekilde ne yapıyoruz? Herhangi bir iterable objesinde sıfır, false ya da boş bir string var mı bunu kontrol ediyoruz all ile. Any fonksiyonu ise hepsi yanlış olmadığı sürece her zaman doğru değerini döndürmesi. Any diyorum ve burada B değerini gönderiyorum. Bakın, B değerini çalıştığım zaman true değerini verdi. Çünkü bakın şunu sıfır yapsam bile programı çalışıyorum, yine true değerini verdi. Çünkü any fonksiyonu sadece tüm elemanlar false değerine sahipse false değerini döndürür. Mesela bunların hepsini şöyle sıfır, bir de boş string koyalım, bir de none koyalım üzerine. Böyle yapıyorum ve programı çalışıyorum. Gördüğünüz gibi false değerini döndürmüş oldu. All ve any bu şekilde kullanılıyor. Programımızda ihtiyacınız olduğu yerlerde kullanabilirsiniz. Tabii ki de bunun bir kodunu yazmak da çok da zor değil. Fakat bilmek her zaman avantajlı oluyor. Bunu da bu şekilde anlatmış oldum. Ve yararlı gömülü fonksiyonlardan en çok bilinen ve kullanılanlardan biri olan len fonksiyonu ise gayet basit olarak iterable objenin sahip olduğu toplam eleman sayısını döndürür. Hızlı bir şekilde bir örnek yapalım. Bu örneğimizde iki tane iterable objemiz, bir tane de string objemiz var. Iterable objemizin birincisi list objesi. List objesinde rastgele sayılar bulunmakta.
Göz kararı ile seçemiyoruz zaten, birden çok bir sayı bulunmakta. Ve de bir tuple, bu şekilde değerlerimiz bulunmakta ve C'de bir yazımız bulunmakta. Şimdi buradaki A ve B ve C'deki eleman sayılarını bulalım. Öncelikle print len diyorum ve bu fonksiyona A objesini gönderiyorum. A objesi bir sized obje ve aynı zamanda bir iterable obje olduğu için içerisinde kaç tane eleman olduğunu görebilirim. Programı çalıştığım zaman gördüğünüz gibi yirmi bir tane eleman olduğunu görebiliyorum. Peki B'yi kontrol edelim. B'ye gönderiyorum ve B'de de dört tane eleman olduğunu görebiliyorum. Peki C yazdığım zaman ne olacak? Programı çalıştırıyorum. Bakın C'nin de sahip olduğu değer otuz ikiymiş. Yani toplam otuz iki tane karaktere sahip olduğunu görebiliyoruz. Bu şekilde aslında C bir string objesi ve sayılamayan bir obje. Fakat C de aslında bir stringler de bir sized objedir. Yani bir belli bir boyutu ve karakter sayısından geldiği için boyut bu şekilde sized'dan geliyor. Çünkü bakın buradaki len fonksiyonu açtığım zaman bana burada bir sized diye bir değer veriyor. Bu şekilde string objesinin içerisindeki kaç tane karakter olduğunu da bu şekilde len fonksiyonu ile öğrenebiliyoruz. Len fonksiyonu da programlarımıza oldukça yararlı bir fonksiyon olduğunu zaten az çok anlamışsınızdır. Bu anlatımla birlikte dersimizin sonuna geldik. Biliyorsunuz ki bu derse ait tüm dokümantasyonları web sitemizde bulabilirsiniz. Hızlı şekilde ulaşmak için açıklama kısmındaki linklere tıklayabilirsiniz. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Merhabalar. Python öğrendikten sonra yapmanız gereken en önemli şey o dille ilgili projeler üretmektir. Salt bir programlama diliyle bir proje üretmek neredeyse imkansızdır. Bu yüzden yapmak istediğimiz projeye göre o dile ait frameworkleri öğrenmek zorundayız. Yani iki boyutlu oyun yapmak istiyorsak Pygame'i, veri otomasyonu ve veri çekme işlemleri için Selenium ve Beautiful Soup'u, mikro işlemcide, Raspberry Pi'da, masa üstünde ya da telefonlarda arayüz tasarlamak ve kodlamak için PyQt beş, web sitelerinde backend yani arka uç kodlamaları yapmak için Django ya da Flask'ı, mobil uygulama yapmak için Kiwi'yi, görüntü işlemi yapmak için OpenCV'yi, web sitelerinde örümcek ağı yazılımını kurmak için Scrapy gibi kütüphaneleri kullanabiliriz. Tüm bu setleri ve daha fazlasını Mert Mekatronik Udemy'de bulabilirsiniz. Bu videoyu YouTube üzerinden bulduğunuz için açıklama kısmında yüzde elli indirime varan linklerden alabilir ve kendinizi kurslarla geliştirebilirsiniz. Setler boyunca sorduğunuz tüm soruları Udemy üzerinden cevaplamaya çalışacağımıza emin olabilirsiniz. Programlama yapmak, kod yazmak değil, problemleri çözmektir ve problemler karşısında yılmamaktır. Problemlerinizi çözmek için muhakkak Google gibi kaynakları kullanarak araştırma yaparak sorunlarınızı çözmeye çalışmalısınız. Setler aracılığıyla vizyon katmakta ve size neler yapabileceğinizi göstermek en büyük amacımızdır. Setleri bitirdikten sonra kendinize iyi bir temel oluşturacak ve yapmak istediğiniz projeyi artık tamamen sizin hayal gücünüze bağlı olarak geliştirebileceksiniz. Kursları bitirdikten sonra yapmak istediğiniz projeleri hayal gücünüze ve çalışma azminize bağlı olarak gerçekleştirebileceksiniz. Tüm kurslara bu videonun açıklama kısmında indirimli fiyatlar ile elde edebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.